Hı. Kayda başladık. Gel Yiğit. Ha biniyor oğlan.
Nereye gidin, ben bununla gelirim.
<laughs>
Hayır. Baba ışığı da yanıyor.
Yanar. Akşam oldu ya.
Ama bu gidiyor, bana vermiyor.
Duygu, sen biraz bir fotoğrafını çek. Şeyini, videosunu al. Eve doğru gidelim mi?
He?
Anneniz de gör.
<laughs> Tamam.
Yiğit. Eve doğru gideceğiz.
Eve doğru gideceğiz diyor. Ama eve gittikten sonra geri buraya mı getireceğiz
Yok, istediğin yere götürüp bırakabiliyor.
Ha.
Ne?
O zaman yarın sen tekrar işe giderken tekrar bununla git.
Evet. Ha. Ver Yiğit, ben biraz bineyim ben.
<laughs> Bence sen yarın işe giderken bununla git baba. Vallahi gidiyor. Ben hiç binmedim ama. Ama ben yetişemiyorum. Ama kamerayla da koşarsam olmaz. Kötü olur, kötü çıkar. Parktan geçiyorum. Ay yoruldum. Bir de çimenlerden gidiyorum. Daha da bir yorucu. Ya beni birazcık bekler misiniz? Ay. Bir de yokuş yukarıya çıkıyoruz. Demin inerken iyiydi aslında. Yokuş aşağı gidiyorduk. Bir de bazı yerlerde kameraya bakmıyorum. <laughs> Kötü çekmiş olabilirim. Mesela şu anda bakıyorum. Mesela şu an bakmıyorum. Sizce hangisi daha güzel? Şu an tekrar bakmaya devam ettim. Ay bunlar çok hızlı gidiyor ama. Yetişemiyorum. Bakın görebiliyor musunuz? Şuradalar. Arkadaşlar burada biraz koşmam gerekiyor çünkü benden çok uzaklaştılar. Kamera kötü çekerse benden değil. <laughs> Ben arkada kaldım. Baba. Baba. Telefonum yok. Telefonum yok.
Telefonum yok. Telefonum yok. Koşarken düşürdüm galiba. Gel gel diyorlar. Telefonum yok. Of. Nereye düştü bu ya? Of. Of ya. Nereye düştü bu ya? Of.